Geliştirici olarak sadece mouse'a, klavyeye ya da controller'a bağımlı olmak özellikle etkileşim açısından bana birazcık saçma geliyor. Özellikle ses gibi güzel, böyle anlık kullanabileceğimiz bir içsel teknolojinin oyunlarda kullanılmaması, aktif olarak kullanılmaması beni aşırı sinirlendiriyor. Neden bir kapıyı açmak için açıl dememiz onun açılması için yeterli olmasın ki ya da bir ışığı kapatmak için kapan dememiz neden yeterli olmasın ki diye düşünerek sesle kontrol edilen etkileşim sistemi yazmaya karar verdim. Bunu Unreal Engine içerisinde yapacağım ve bu videonun sponsoru da Fifine AM6 olacak efendim. Bu videomuzun sponsoru Fifine AM6 Condenser mikrofon. RGB renklere sahip ve oldukça şık bir görüntüye sahip diyebilirim. RGB controller'ı tamamen alttaki butonlara tıklayarak bu şekilde rengini istediğiniz renge değiştirebiliyorsunuz. Hem ikili renk kombinasyonları var hem de tek renk olarak kullanabiliyorsunuz. Şöyle ben yine kırmızıyı alacağım çünkü kırmızı bence şık duruyor. Bunun yanı sıra bir game ve chat modu var. Yani bu mikrofonu bilgisayarınıza taktığınızda iki ayrı mikrofon olarak çalışıyor. Game moduna ya da chat modunu alabiliyorsunuz. Böylece Discord'da atıyorum chat modunda kullanırken oyundayken de game modunu kullanabiliyorsunuz. Önündeki şu knob sayesinde. Her mikrofonda olduğu gibi bir ses şeyi var. Buradan kapatıp açabiliyorsunuz. Daha yüksek ya da daha alçak kullanabilirsiniz. Bir de sesi açıp kapatmanızı sağlayan basit bir tuş var. Eski videomu hatırlayanlar varsa Fifine'ın bütün mikrofonlarında şu buton var. Böylece birisi geldiğinde ses çıkmasını istemediğinizde direkt pıtlayarak kapatabiliyorsunuz. Ayarlanabilir bir standı mevcut. Yalnız mikrofon standı değil, ayaklı bir standı vardı. Ben kendi mikrofon standıma taktım. Eğer bu şekilde kullanmak istiyorsanız da bir mikrofon standı almanız gerekmekte. Bunun yanı sıra bir de kulaklığınızı takabileceğiniz bir jack girişi mevcut ve kulaklığınızın da ses ayarını direkt mikrofonun üzerindeki butondan ayarlayabiliyorsunuz. Bu da hoş. Bunun yanı sıra bir de akıllı noise reduction özelliği var. Böylece arkadan gelen sesleri otomatik olarak kendisi algılayarak iptal edebiliyor. Gürültüyü önleyebiliyor. Fifine'e bu videoyu sponsor olduğu için de çok teşekkür ediyorum. Sesimi hem de oyundan gelen sesi duyduğum için konuşmakta zorlanıyorum. Mikrofonumu açtım. Şimdi hem oyundan hem de sesten duyuyorsunuz. Bunun önüne geçmemizle beraber videonun daha sağlıklı <laughs> devam edeceğini düşünüyorum. Evet, şu anda beni daha rahat duyabiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Çünkü submix ekledim. Submix'i de nasıl eklediğimi hemen göstereyim sizlere. Aslında bu bir ses sınıfı. Audio Capture sınıfınızın içerisinde şurada record var. Record'u attım. Burada da desibelini kapatarak bu sesin oyunda çalınmamasını sağladım. Böylece artık sesimizi kullanabilir hale geldik. Ancak oyuncu gözünden düşündüğümüzde şu an sesimizin çalışıp çalışmadığını bu submix ayarından sonra anlamamız birazcık zor. Yani ses seviyemizi görebilsek en azından arayüzde güzel olur diye düşünüyorum. Bu sebeple basit bir progress bar yaptım. Bu progress bar benim ses düzeyini alarak ekranda görüntülenmesini sağlıyor. Yani ben ne kadar yüksek konuşuyorsam progress bardaki değerlerin de o kadar yüksek olmasını düşünüyorum. Yani ben eğer fısıldarsam Yavaş konuşursam, hatta ASMR gibi konuşursam seslerin aşağıda seyrettiğini görebilirsiniz. Ama ben eğer yüksek yüksek konuşursam, bir YouTuber edasıyla diyaframımı kullanarak konuşursam da seslerin yüksekte olduğunu görebilirsiniz. Şimdi elimizde değer var. Bu değeri ekranda gösterebiliyoruz. Yani aslında bizim elimizde bu değer 1'e geldiğinde çalıştırabileceğimiz belli başlı aksiyonlar olabilir diye düşünüyorum. Hızlıca bir buton oluşturarak bu butonla etkileşime girmeye çalışacağım şimdi. Şimdi önümde iki tane buton var. Şurada konuşacağım. Öbür türlü butonlarla etkileşime girmekten korkuyorum. İki tane buton var. Genelde oyunlarda bir kere etkileşime girebileceğimiz buton tipli, yani bastım bir şey oldu ve kilitlendi. Bir de sürekli basıp açıp kapatabileceğim switch denilen buton özellikleri olur. Yani iki ayrı butonu implement etmem şimdilik yeterli olacaktır. Sesle etkileşimi gerçekleştirebilmem adına diye düşünüyorum. Şimdi denemek için şöyle yapacağız. Açıl. Kapan. Buna bak, kapan dediğimde kapanmayacak. Neden? Bu tekli çalışan bir şey. Şimdi sağdakini deniyorum. Açıl. Kapan. Pokemon. Ümit. Özdağ. <laughs> Yani istediğim herhangi bir şeyi söyleyerek artık butonla etkileşime geçebiliyorum. Yani istediğiniz, aklınıza o an gelen bir kelime, küfür, hakaret, bağırma, çağırma, sevgi sözcüğü, sevgilinizin adı, istediğiniz herhangi bir şeyi söyleyerek bir şeyle etkileşime geçebiliyorsunuz. Bence bu yani oyunlarda daha çok kullanılması gereken bir şey diye düşünüyorum. İlla korku oyunlarında ay bağırdım ve oyun bitti, işte sessiz kalmazsan öcüler kovalar tarzı değil de. Ya atıyorum bir tane puzzle oyunu düşünün. Sesinizle buton açabiliyorsunuz, kapı açabiliyorsunuz. Doğru zamanda sesinizle etkileşime girmek, illa E ya da F tuşuna basmanıza gerek kalmadan bir şeyler yapabilmek çok güzel. Bu sadece yeterli değil. Atıyorum bir butona bastığında bir şey de olsun diyelim. Bir de kapı ekleyelim, bakalım olabilecek mi? Hızlıca onu da ekliyorum. Şimdi mesela solda bir kapımız var. Pardon, sağda bir kapımız var. Solda da bir butonumuz var. Ben bu kapıyı bağırdığımda da açabilirim ama şu an kilitli. Neden? Yanında bir tane buton var. Gelin şu butonla bir etkileşime geçelim. Açıl. Açtım. Kapı açıldı ve arkasından da bir tane text çıktı. Abone ol diye. Gelelim bir yanına gidelim. Abone ol. Abone ol deyince yüzlerce YouTube butonu geldi. Beni de birazcık patlatacak galiba. Bunlarla sınırlı değil bu arada yapabileceklerimiz. Aklıma mesela şöyle bir mekanik daha geliyor. Mesela bu sesimiz sadece interaction için değil, aynı zamanda çevredeki fiziksel aktörlerle etkileşime geçmemiz için de kullanılabilir diye düşünüyorum. Şöyle fiziksel aktörleri sahneye fırlattım. Atıyorum burası bir duvar ve birazcık sessiz kalmam lazım.
Geçemiyorum görmüş olduğunuz gibi. Ama ben sesimin gücünü kullanarak çekil deyip mesela bunları kendimden uzaklaştırabilirim ya da yeter deyip böyle yeter deyip bunları uzaklaştırabilirim. Bunları mesela bir çukura doldurabilirim. Kendime bir yol açabilirim. Bu arada konuştukça da bunlarla etkileşime geçmeye devam ediyorum. Bağırmak. <laughs> Çok güç. Aynen böyle kendimi cidden şey gibi hissediyorum, böyle Fusrodah dermişim gibi geziyorum. Yani mesela Skyrim'deki Fusrodah'ı cidden sesinizle atabildiğinizi düşünün. Bence çok şık olurdu. Bilemiyorum, aklıma böyle bir şey geldi. Fifine'de bana sponsor olmuşken sesle, mikrofonla alakalı bir şeyken de böyle bir mekanik yazmak istedim. Vallahi ben bu videodan çok eğlendim. Çünkü yapabileceklerin sınırı neredeyse yok. Sesinizi kullanarak illa cezalandırıcı şeyler yapmanıza gerek yok. Kendinizi böyle daha güçlü hissedebileceğiniz mekanikler de yazılabilir diye düşünüyorum ki bunların birkaçını da sizlere gösterme fırsatı buldum. Bu bence bir başlangıç olabilir. Aklınıza oyun mekanikleri geliyorsa, oyun sistemleri geliyorsa belki bunu ilerletip güzel bir prototip yapabiliriz, demo çıkarabiliriz. Ne düşünüyorsunuz bilemiyorum. Benim aklımda böyle bir fikir var. O yüzden aşağıya sizce mikrofon kullanarak, ses kullanarak yapılabilecek etkileşimler oyunlarda eğlenceli olur muydu? Öncelikle görüşünüzü merak ediyorum. Ardından bu mekanik kullanılarak yazılabilecek yeni oyun mekanikleri neler olabilirdi? Daha önce yapılmamış neler yapılabilirdi? Aklınıza gelenleri aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Ben de çok mutlu olurum bunları yaparak. Belki ikinci bir videosunu çekeriz, bilemiyorum. Aynı zamanda da videonun sponsoru olan Fifine'a çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Yeni mekaniklerde görüşmek üzere. Yeni Unreal içeriklerinde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın dostlar ve lütfen Unreal'la kalın.